Öncelikle arkadaşlar sesim biraz kısık çıkacak. Tamam mı? Haberiniz olsun arkadaşlar şimdiden diye. Arkadaşlar mekanı yani arkadaşlar e, amcam öldü. E, öz amcam. Mekanı cennet olsun arkadaşlar. E, arkadaşlar bu hüzünlü günde size video çekeceğim. Niye diye sorarsanız arkadaşlar Etiket Tofaş'ta güncelleme gelmiş. Zaten bundan sonra belki çekmem, bilmiyorum. Da yani dayılar, abiler, ablalar. Yani bu oyun çok sevmiş çekiyorum. Çünkü bir de bu oyun en çok bu oyun izleme geliyor. Bu oyun da bugün güncelleme geldi arkadaşlar. Yani dün gelmiş. Ben bugün çekiyorum. Reklam geldi. Reklam izleyelim. Tamam mı? Bekleyelim. Bakalım bir. Etiket Tofaş bile arkadaşlar bana reklam göstermiyor. Yani diyor ki tamam diyor, sen diyor sadece otuz saniye bekle diyor. Arkadaşlar ee, baş yani e, yorumlardan mekan cennet olsun diyen herkese ben Allah razı olsun, dostlar sağ olsun. Ee, arkadaşlar yani e, şimdi arkadaşlar gene işimiz başındayız yani bir şekilde sabahtan işe gittim zaten, işte haberim oldu arkadaşlar. Birazdan arkadaşlar gömeceğiz amcamı. Tamam mı? Şimdi modifiye et diyelim. Modifiye et diyelim. Mercedes Travego arkadaşlar. Araba arkadaşlar. Arkadaşlar araba bu arkadaşlar modifiye şu an beta yakında açacak diyor arkadaşlar. Yani bunu parçalar arkadaşlar daha yapmadı yani arkadaşlar. Sadece bunu sürdüler piyasaya. Bu Mercedes Travego sürdüler arkadaşlar. Doğru dekman bunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlat diyorum. Saygıdeğer dostlarım, saygıdeğer arkadaşlar. Kanalıma abone olduğunuz için size teşekkür ederim. Yakınlarınızın kıymetini bilin. Ölüm anında geliyor. Bir saniyede birden geliyor. Ee, evet, bir saniyeden geliyor arkadaşlar. Bugün video çekmek e, istemiyordum ama yani güncelleme gelmiş. Ben bu güncelleme zaten e, çekmezsem bu güncelleme yani e, kanalımda büyüme olmaz, büyüme olmaz sağlamaz. Ben küçükten beri zaten e, bir YouTuber olma hayalim vardı. Yani en zor günde bile video çekiyorum. Neden? Çünkü para da kazanmıyorum. Allah nimet çarpsın. Ölüm çıksın, din çıksın. Ben bu kanaldan hiç para, para kazanmıyorum arkadaşlar şu anda. Yani arkadaşlar yani hayalim ben YouTuber olmak arkadaşlar. Para pul da değil yani. Bir de bunu diyelim. Yani para pul da değil arkadaşlar. Yani bu para pul kazanmak da değil. Yani ben YouTube olmak arkadaşlar. Zaten bak ben para pul için olsa zaten ben bunu başına oynamazdım. Yani bugün daha çekmezdim yani. Şimdi hani dayılar bilgisayar alacaksın iki, iki ay sonra, tamam mı? Böyle işte.
Şimdi beni linçleyenler varsa, yani linçleyin ne diyeyim. Benim bir hayalim var. Yani bunu zor da olsa yapacağım, bu hayalimi yapmak istiyorum yani. Yapmak istiyorum. Ama sizin arkadaşlar ee, bana vermeniz gereken desteklerle yani. Şimdi o bütün odalar dolu. dörtte dört, dörtte dört, dörtte dört, dörtte dört. Bütün odalar dolu değil mi? Bütün odalar dolu. Bir tane boş oda var. Bunda daha, daha yoluna gideceğiz. Daha yoluna gidip orada arkadaşlar arabayı deneyeceğiz. Arkadaşlar yani bu arabayı geldiğine mutlu, mutlu mu olayım yoksa hüzünlü mü bilmiyorum arkadaşlar ama bir süre sonra mutlu oluruz da şimdi mutlu olamam arkadaşlar, mutlu olamıyorum. Da bu videoya kaç izlenme gelecek onu bilmiyorum ama gelmeyeceğinden eminim yani. Başka böyle Samet Usta'sı giderse arkadaşlar yeni açmış kanalla abone olursunuz. Ya Samet Usta falan abone olursunuz değil mi? Yani ben kimim ya? Ben ben kim köpek yani? Ben kim yani değil mi? Yani ben kimim ya? Bana abone olmazsınız. Ben, benim videomu falan beğenmezsiniz. Gider başka videomu ya. Size ben sürekli hareket var çıkayım anlıyor musun? Gün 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 demeden ay demeden tek biz beni izlemezsiniz. Siz beni tercih etmezsiniz. Ben size ne yapsam galiba? Ben hiç, hiç, hiç kimse sevmiyor değil bu hayatta herhalde. Yani bu hayatta seven de seviyordu yani. Yani kanalda kimse sevmiyor herhalde. Destek de beğen yok doğru düzgün. Yani. Bu bu ee, şey günde bile zor günde bile yani video çekiyorum ama benim takipçilerim, benim abonelerim benim yanımda olmuyorlar. Bana destek vermiyorlar. En fazla dört bin izlenme aldı. Ne yaptın oğlum diyor. Şimdi bu taraftan gidelim bir. Fotoğraf çekeceğiz ya. Arkadaşlar Mercedes Travego gelmiş arkadaşlar. Sonra e, transitlerin arkadaşlar içine yani iç, iç dizaynı arkadaşlar düzenlemişler. İç parçalarını yani. Yakınlaştırmıyoruz da. E, şimdi dostlar. E, kanala arkadaşlar hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun izlemeyeceğine çok eminim. O yüzden arkadaşlar e, çıkacağım video oyundan. Yani video patlayacağım. İzlenirse mutlu olurum. İzlenmezse de hüzünlü olurum. Ne diyeyim abi? Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Video like atmayı unutmayın. Her bir like geç ama Allah'a neyse boş ver size onlar başka bir şey arkadaşlar. Her bir like benim için bir şey iyi, iyi bir hoş şeydi yani motivasyondu.